1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar, ben YouTuber'cım. Arkadaşlar bilgisayar açınca böyle bir şey oluyor. Bilgisayar açınca arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar bilgisayar açılınca. Böyle bir şey çıkıyor. Böyle bu sorun çıkıyor. Bunu onaylıyorum. Bunu onaylıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da bakın bu çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar bilgisayarda. Böyle bir şey çıkıyor. Bunu bilenler, bu şeyi bilenler bana yorumlara yazsınlar. Abi bunu nasıl yapabilirsin diyebilirsiniz. Abi ben bunu nasıl yapabilirim diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Bilgisayara böyle bir şey oldu. Bilgisayara böyle bir şey oldu arkadaşlar. Lütfen bana yardım edin. Yorumlara yazın bunu nasıl yapabilirim arkadaşlar. Bilgisayarda bunu ayarlarda bunu nasıl yapabilirim arkadaşlar. Yorumlara yazın.